Bütün Grocery Gang ve Trash Bag'lerin, yani UFT ve Trash Bag de dahil detaylı incelemesi part 2. Ya büyük ihtimal bu partta bitecek hepsi. Yani canım isterse belki bir sonraki partı da yapabilirim. Takipte kalın. İlk önce bu büyük figürü inceleyelim. Şöyle ayaklarında hamburger ekmekleri. Şurada bir etek gibi bir şey var. Şurada böyle Grocery Gang'in G'sili bir madalya var. Şöyle sosları var, marulu var. Şu tarafı mavi. Ellerinde desenleri var. Böyle susamları var. Şimdi başka neyden devam edelim? Şurada pislikleri var. Şöyle pislikleri var. Şu tarafta böyle böcekler var falan. En sevdiğim 50 figür bu. Ondan sonra bir de bu robot figürü var. Böyle çürümüş, yeşil yeşermiş, üstü de çürümeye başlamış böyle. Robot şu tarafında gözü var, metalik. Bir tarafı metalik, bir tarafı değil. Bu da ondan şey robot armut, bu da çürümüş böyle pisliklerle dolmuş. Robot eli var, robot bir taraf şu eli robot, burada da böyle robot parçası var. Sapı kopmuş ama sıkıntı yok yani. Burada da eli kopuk bir figür var. Şöyle şurada çatlaklarını, böceklerini görüyorsunuzdur. Pisliklerini öyle. Kol şapkasını. Bunları en son serilerine ayırıp geleceğim. UFT'den böyle tilki figürü salyası. Elinde sopası, ızgara mı ne? Şurada da neydi bu? Çatal mı ne? Adını unuttum. Şöyle detaylı gösterelim. Dur bir şu ana kadarkileri sıralayıp geliyorum. Derken yani serilerine göre hadi. Dur. Bu özel ayrı paketlerden çıkan. Yani bu seriden ama gene de öyle. Burada da 5. seri figürleri, seri 1 UFT. Bütün UFT'lerim seri 1 vardı. Neyse. Bu hamburger. Biraz birikince gene böyle dizeceğiz bu hamburger. Böyle şortu var ondaki gibi. Sonra salyalar var. Yani buna çok bir şey demeye gerek yok. Bunda bayağı ayrıntılı yaptık zaten.
Bu bal şişesi figürü, etrafında ballar fışkırmış. Etrafında pislikleri var, böcekleri var. Şöyle mükemmel bir figür. Yumruk figürü, böyle pislikleri var, sakalı var, eli üstte pislikler var, böcekler var. Kek figürü böyle çürümüş, sosları etrafa saçılmış, pislikleri etrafta. Çok güzel bir figür. Salyangoz figürü. Böyle pislikleri etrafta. Hep bunu diyorum. Arkasında kabuğu var. Sonra çorba bu. Neyse. Öyle bir figür. Sonra bu figür konuşmayacağım üzerinde. Şunun aynısı. Bu figür şöyle salyaları var, böcekler var, pislikler var etrafında. Böyle. Sonra bunun adını hatırlıyorum. Uzi Musli Bar. Evet. Bu o figürün baya baya acayip hasarlı hali. Şöyle pislikleri falan etrafta. Şimdi ben serilerine göre ayırıp geleyim. Bir özel seri figürü, bir, iki tane Time Wars figürü, bir UFT figürü, bir ikinci seri figürü, iki tane birinci seri figürü ve bir üçüncü seri figürü daha buraya eklendi. Bu arada önceden gösterdiklerim burada. Şeyleri de koydum, silahları. Şimdi bu sandık var. Şöyle pislikleri filan. Etrafta böcekleri. Etrafta pislikleri var bu böceğinde. Ay o dur, pardon. Etrafında böcekleri var. Şöyle. Şu çöp karides. En sevdiğim iki çöpsten biri. Şöyle. Taça sıkışmış. Şöyle var. Slime'ın salyaları var. Pislikler etrafta. Salyalar, pislikler. Başka neler var? Başka neler var? Böcekler. Şurada bakın iki tane böcek var. Hatta üç tane böcek var bakın.
Bu var böyle pislikleri falan var etrafta. Bu var. Etrafta böyle salyası var işte. Böyle figür. Burada bu figür var. Orada etrafta pislikleri var, böcekleri var demem lazım. Yani bu serinin ana şeyi o. Detayları falan o. Bakalım detaylarına. Bakın siz de şöyle. Bunda pek pislik yok gibi gözüküyor. Birazdan son iki tane daha göstereyim gene dizi. Bu kusan böyle inşaatçı UFT. Şöyle. Bir tane böyle bir şey kusuyor böyle etrafta pislikleri var. Son bir tane daha göstereyim. Bu bıçak figürü böyle pislikler akıyor böyle etrafından böcekler. Dizip geliyor. Serilere eklenen figürler. 3 tane Time Wars figürü, 0 tane özel seri figürü, 2 tane UFT figürü, bir tane ikinci seri figürü, 3 tane birinci seri figürü, bir tane üçüncü seri figürü, bir tane çöp figürü. Bu köpek balığı salyaları etrafta. Bu radyo. Böyle. Bunları yerine koyup videoyu bitiriyorum. Part 3'e kaldı. Tamam, söylüyorum size. Bu şey hamburger hiç hiç eklenmedi. Özel seri hiç eklenmedi. Beşinci seri hiç eklenmedi. UFT hiç eklenmedi. İkinci seri hiç eklenmedi. Birinci seri hiç eklenmedi. Üçüncü seri bir tane eklendi. Çöps bir tane eklendi. Sonraki videoda görüşürüz. Bu part 2, part 3'e kaldı.